Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugünkü videomdan hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür Allah'a ben iyiyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden ahşap ev yapımına devam ediyoruz. Bugünkü işim inşallah becerebilirsem çatıyı yapıp üst dikmelerini, beş onlarını atıp <clears throat> çatıyla işimi bitireceğim. Sonrasında da lambirelerini getirtip onlara başlayacağım inşallah. Yani dünden, dünkü videomu izleyenler hatırlar. <clears throat> Dün burasının üst katın, asma katın dikmelerini attım. Teraziye getirdim. Şimdi ise şu üste ve bu üste ana direklerini dikip, yani e, şu bir tanesini kestim. O da yaklaşık yüz kırk santim civarı. Bir otuz beş santimde, otuz beş kırk santimde şey boşluğu var. Yani yaklaşık bir seksen gibi bir e, çatı boşluğu olacak. O da yeterli diye düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Evet dostlarım. <clears throat> Çatının ana iskeletlerin direklerini çaktım. Şu şekilde köşelerine desteklerini de attım. Şimdi beş onları da koyduktan sonra onları da o şekilde attıktan sonra diğer ön tarafı şey düşünüyorum ama yani iki kademeli bir çatı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Yani bu taraf asma kat olduğu için o yüzden e, yüksek. Ama bu tarafı şey düşünüyorum. Bir çatı daha, bir kademe daha yaptıktan sonra o şekilde daha hoş bir görüntü olur diye tahmin ediyorum. Sizce nasıl olur arkadaşlar? Yorum, fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar çatıya atacağım on onu ahşap vernik koruyucuyla boyuyorum. Bakın hem güzel bir renk olmuş oluyor hem de uzun ömürlü olması için.
Evet arkadaşlar, bayağı şekil almaya başladı. Şimdi iki tane ya da üç tane de bu araya atacağım.
Bu fazlalıkları da onu bilerek kesmedim. Saçak payı hepsi eşit seviyede olsun diye. Onları da o şekilde yapacağım. Yani aşağıdan keseceğim. Bakın son şekil bu şekilde, gene karşılıklı bu tarafa da atacağım. Bir taraftan da çatının ağaçlarını boyuyorum. Tabii <clears throat> bir önceliğim çatıyı bitirip sonra alt kısımları biraz da sağlamlaştırmak istiyorum. Çünkü daha garanti olsun. Bakın bu şekilde. Artık baya baya eve benzemeye başladı.
Evet dostlar. Yağmur başladı gene. Hava çok güneşli ama yağmur atıştırıyor. Son durum bu şekilde. Artık yoruldum. Bir an önce toplanıp gitmek istiyorum. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Güzel oluyor değil mi? Evet, gerçekten. Şu uzun taraflarını saçak payı bırakıp üzeri, üzerlerine atacağım ee, tahtaları da biraz böyle dıştan başlayıp çakmaya <clears throat> öyle başlayacağım. Çünkü saçak payı bence az oldu. Şu yukarıdaki çıkıntı az oldu. Onu biraz daha uzatmak istiyorum. En azından yağmura karşı daha korunaklı olur. Evet, yine gördüğünüz gibi Ateş Bey buradalar. Oğlum ne yapıyorsun? He? Toz oldun ya. Sen de benimle beraber sen de çalışıyorsun resmen köpek ya. Oğlum. Paşam. Islandın, ıslandın. Ateş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorumlarsanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomdan görüşmek dileğiyle. Rabbime emanetsiniz. Cümleten hayırlı akşamlar.